Haydi bakalım. Takımımız güçlendi.
Buraya gitsek mi abi?
Giderim, sen seç.
Burası da olur. Fark etmez.
Tamam.
Recep seçsin.
Recep mi seçsin?
Hı hı.
Yok yok, fark etmez.
Buraya gidelim ama ortada.
<laughs> Muhammed adamın başı döndü. Biz sen biz ben. Hadi mavi mi? Evet. Ha şeye. Arenaya.
Recep bana yaklaşıyor ya 70 seviye.
Gezmiş. Heh.
Evet, iki seviyesi kalmış.
Hmm. Ya bende görevler gözükmüyor.
Görevleri kendin mi yapıyorsun, böyle grup halinde mi yapabiliyorsun?
Kendim yapıyorum ya galiba.
Kendin yapıyorsun. Ben şu an gelen bir kişiyi gördüm, iki kişiyi gördüm.
Ben de gördüm birini.
Aynı şeye atlamışız. Ben çıktım. Aynı şeye atlamıştık.
Ahmet abi bana da bırak bir şeyler, arkadayım. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Garip insanım ben.
Aa, bir tane aldım sana. Şurada sandık var.
Benim şu anda bak
Sandığı bir açan bakalım ne çıkacak.
Hemen açalım da hemen bir elimiz bir şey alalım da rahatlayalım yani.
benim
Al hadi pompalıyı al.
burada benim altımda adam var.
Heh, onu da al.
Gelir mi Veysel?
Ha, tamam. Hadi aşağı doğru iniyoruz.
Ya, tabancam var benim.
Adam iyi oynuyorsa söylersin.
Ben.
Tamam.
Biri ateş ediyor.
Ben. Aradım üstünü. Arkadaşları da burada büyük ihtimalle.
Arkadaş. <laughs>
Furdun mu?
Arkadaşları yok.
Ercep!
Furdun mu onu?
Vurdum vurdum.
Birisi daha mı var? Bir silah sesi daha geldi.
Yok. Olabilir.
Hadi Ercep.
Aleykümselam Recep. Ne yapıyorsun?
Ben mi?
Recep iyi ya. Recep Can.
Yok o Recep değil. Benim kardeş Recep.
Ne?
Birader Recep. O da yayını izliyor da.
Hangi Recep?
Benim kardeşim ya. Şunu alak mı?
Ha.
Alak.
Cennet ablanın kardeşi mi?
Yok ya, benim kendi kardeşim.
Senin mi Recep?
Evet.
Kaybı bilmiyordum ha. Recep, Recep, Recep.
Ama mavi pompalı.
Arabaya kim bindi?
Ben değil.
Ben de değil.
Ben de değil.
Araba sesi geliyor.
Ben aşağıdayım.
Kim o zaman, hiç kimse değil.
Adam.
Adam mı var?
Arabaya sesi bizden birinin değil adam var yani.
Yüklü var buradan.
Yani o zaman başkasın. Bizden değilse.
Altın tabanca çıktı ya.
Altın saman mı çıktı?
Bu çok OP. Alabilirsin.
Ne? Vereyim mi sana? İstiyorsan.
Ney?
Alayım ben.
Gel.
Onu çok iyi kullanıyorum. Öyle adam bak birebir gelince aşırı güzel tarıyor. Dur geliyorum.
Atamadım.
Sağ ol.
Recep'ler karışıyor evet. Bizim oyunda da var bir tane Recep arkadaş da.
Merhaba abi.
Ben hazırım aslında ya.
AK bıraktım ya şimdi.
<laughs> Alanın içindeyiz. Biraz daha duralım isterseniz.
Ben şuna kapışacağım. Mor AK'sini alayım. Aynen.
Bir ateş mi ediyor?
Yok ben botu öldürüp şey alacağım.
Sıkan kim?
Bosa vereyim.
Silahını mı alacaksın?
He.
Sandık nerede ya? Şurada bir sandık var görünüyor.
Minisi olan var mı? İksiri.
Mal vereyim. Kaç tane?
Fark etmez. Şu an kalkanım sıfır. Ben bu botlarla savaşamıyorum. Sağ ol.
Bende iksir yok maalesef şu anda.
Oo.
Neyse çantayı bulamadım.
Ha, bir silahtan 2-3 tane almayın. Can falan da alın.
Çıkalım mı?
Çıkalım.
Ulan koca kalenin kapısını yıktım ya lan.
Şuraya doğru gidelim.
Hadi gidelim bence ya, çıkalım. Yeter oynadığımız. Ha sandık. Sandukayı aldım sandukayı.
Kablo Pino abi çık.
Pablo Pino.
Ne oldu?
Muhammed dur.
Adam var şurada.
Muhammed dur.
Adam mı var?
Çok gittik. Çok
Evet.
çok açıldık.
Neredeymiş o?
Burada.
Nerede? Ahmet abi gel içeri gir.
20. Kalkanı var.
İçeri mi? Dışarı çıkmıştık.
Bir daha 20. Bir daha 20.
Siz dışarıda mısınız?
52 yedi.
Kalkana. Kalkana az.
Evet. Evet.
Kalkanı yok hatta.
Yok yok 52 yedi. Beyaz 52.
Ha, o zaman.
2.
Nerede o? Ha, orada ev yapıyor.
10 canı falan var.
Geliyorum.
Ya salak bu adam ya.
<laughs> Bombayla vurdum la.
Heh.
Öldü mü? Arkasından bir daha var.
Bombayla öldüm.
Bir daha var. Geliyor.
Aa, arka, şurada şurada şurada.
Al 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 al.
Allah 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 Allah.
Sağ taraftan geliyor. Arkadaşı.
Canım yoktu. Aa son vuruş attı.
Artık ben de al sana son vuruş. Son vuruş dediği böyle
Öldü mü?
Al ya.
atılır. Dur şunu almayayım. Aldım. Şunu ben alayım.
Mandalorian'ın silahı var. Al istiyorsan.
Şu şeyi alan biri daha var galiba. Bana sıktı birisi.
Biri de bana.
Bir daha var.
Sesi duydum.
Aha geliyorlar Allah bak.
Sıkıyor.
Evet, biri daha var, biri daha var, evet. Aa, iki kişiler iyi oynuyorlar.
Lan silahı değiştiriyordum ya.
Evet.
İkiniz mi öldünüz?
Ha ya, bir sen kaldın.
Abi bana gelebilir misin?
Biri öldü.
Bana gelsene abi.
Silah değiştirdim.
Şuraya gelsene. Beni kaldırırsan alırım ben.
Bak. Biri de benim kartımı aldı.
Abi. Bana gel istiyorsan abi.
Git git. Onu kurtar. Ha.
Bana gel abi, beni kaldır beni. Sık abi.
Ya da sık sık ona, sık ona, sık ona, sık sık.
Abi arkadaşını kaldırıyor. Sık sık.
Heh tamam. Sık ikisi de.
Ha beni kaldır. Tamam neyse sıkıntı yok.
Tamam ben seni kaldırayım. Dur beni kaldırsın. Ne yapıyorsun lan? Bırak silahı oynamayı.
Abi. Adam gelip vuracak şimdi.
Şeyin kartını aldık mı şeyin Recep'in?
Aldım aldım.
Aldım. Sen
Biriniz alır mısın abi?
Ahmet abi hemen sık onlara sık.
adamlara vur.
Tamam teşekkürler.
Sen vur.
Bunun arkadaşı burada.
Arkadaşım arkadaşı yok artık.
O kadar iyi değil bunlar ya.
Ben bir tane kit basıyorum.
Oo, kolejimden adam sıktı.
Bak,
Kolejimde adam var. İki kişiler büyük ihtimalle.
Recep kit vereyim mi? Recep kit lazım mı?
Yok, gerek yok.
Ben basamamışım zaten kitimi.
Şeyde beni kaldırabilir misiniz?
Kaldıralım.
Sinemada robot şey var mı? Araba.
Aa, havalanından kaldırabiliriz seni sadece.
Oo, o da sıkıntı.
Nerede lan o adam?
Ha, burada benim burada.
Seninki
Gördün.
alırsın hadi patlatın abi.
Tamam o gitti. O gitti.
Bir daha mı var?
Evet, biri daha var.
O nerede?
Nerede o?
Orada. Ha, Gel abi gel. Bunu da benzin bidondan hasar verdim bu arada.
O da gitti. O da gitti. Aa, sniper.
Çok iyi.
Sniper isteyen var mı?
3 kişi.
Al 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 al.
Ha, tamam. Gidelim havalanına.
Sniper isteyen varsa alsın.
Kaldıralım şöyle. Yok, havalanına gitmemiz lazım.
Sniper alayım ben.
Al o zaman.
Şurası alan geliyor mu şu anda?
Aldın mı?
Aldım. İyi ya, güzel ya.
Bak kaynara da gidebiliriz.
İyiyiz beyler.
Araba nerede? Şey
Şurası.
Fena.
nerede?
Yok yok, havalanına mı gidelim? Nereye gidelim?
Ben araba arıyorum etrafta
Şey daha yakın.
Bizim bu şey araba nerede?
ama.
Araba var.
Kaynara gidelim ya.
Şey arabası lazım. Recep'i geri çağıracağız.
Tam araba arıyorum ben de ama nerede araba?
İşaretledim de. Kırmızıda.
Araba bulamayız.
Kırmızıda kırmızıda.
Araba yok araba. Bulamayız ki araba.
Ahmet abi gelsene. Ne yapıyorsun?
Bir dakika, bir fondip yapıyorum. Hemen geliyorum.
Adam var buradan.
Adam varmış evet, bana sıktı.
Hepiniz ne yaptığımız ya?
Beni bayılttı, fena bayılttı.
Nerede o?
İki kişi, iki kişi.
İki kişiler değil mi?
Recep ben direkt seni kaldırıyorum. Burada da adam var.
Evet. İzliyorsun.
Veysel nerede?
Ben uzaktayım abi.
Veysel adı şeyin yanına git. Public'in yanına git.
Gidemem ki şu anda. Şeyi kaldıracağım.
Ha.
Recep'im.
İyi bakalım, hadi git. Koştur o zaman.
Adam mı var?
Public'e dayan. Ben görmüyorum.
O adamlar var.
Aynen böyle daha zor.
Evet.
Orada kötü adam. Öldürüyor.
Oo.
Oo, ters oldu be.
Bunlar kötüler de.
O nasıl bir silah lan?
Çok kişiler.
Kötü. Direkt sık. Hiç sniper'a şey yapma.
Nerede lan bunlar?
Ha siktir ya, birini öldürdüm. Veysel nerelerdesin? Birini öldürdüm. Ha siktir ya.
Veysel Muhammed'i canlandıracak. Dur.
Her şey karıştı.
Veysel onun bir şeye kalmadı ya. Sık ona. Tamam. Git direkt makineye.
Ha siktir ya, birini öldürdük.
Aha, biri daha mı vardı? Of.
Evet.
Recep de maşallah lan. Muhammed.
Her şey karışıyor.
<laughs> Veysel Muhammed. Heh. Recep'i kaldır. Bak siz ikiniz de alırsınız bu oyunu.
Gel hadi al.
11 kişi kalıyor ondan sonra.
Recep direkt lootlan gidelim hemen, alan geliyor çünkü.
Evet. Şu öldürdüğün adamlardan hemen mutlanıyorum.
Heh.
Gel gel. Hiçbir şey dokunmuyorum, al sana bir şey.
Loot al, silah al, bir şeyler topla.
Adam var.
Nerede nerede nerede?
Benim arkamda hemen. Ölüyorum. 24 yedi.
Tamam. Recep halledecek şimdi onu. Halletti bile. Recep diyorum ya, Muhammed. Kusura bakma Muhammed. <laughs> Hep karışıyor ya.
Şöyle.
Beni taşı götür. Ben direkt tabancayla devam.
Aa, bu tur çok iyiydik ya. Boku bokuna gitti.
Ya taşımam lazım.
Recep ne yapıyorsun? Götüreceğim mi bırakacağım mı? Muhammed.
Taşı taşı taşı.
Taşıyamıyorum ki. Ya taşı tuşundan drill tuşu F.
Baklı mı?
F'ye basıyorum, ikisine bir şey değişik bug'lı bir şey oluyor.
Tamam.
Adam geliyor.
Koş hemen.
Arkanızda adam.
Öldü.
Muhammed sen koş. Muhammed sen koş. Senin canın yok.
Medkit getirmen lazım. Medkit getir kanka.
Dur dur, bandaj basıp geliyorum hemen.
Tamam ya, yakında zaten. Gel gel tekrar bayılırsan kaldıramayacağım.
Ah. Şimdi biz de olsaydık var ya orada.
Gelmen lazım. Dur bekle.
Geldim. Almam lazım. Şunu basayım.
Hadi beyler hadi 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 hadi.
Bekle kaldırırım.
Ölmedim ölmedim. <laughs> Haha altı canım var.
Çıkın oradan hadi. 6 kişi kaldı.
Mor pompalı her zaman artık çok geç.
Şey mermi var mı? Pompalı biraz.
Atayım.
Sağ ol. Oo çok var.
Muhammed senin 3 numaradaki silah ne öyle? Sniper mı o?
Sniper aynen. Biraz değişik.
Boss silah.
Onun ucunu adama zıplayabiliyor musun?
Adam var burada.
Sesler niye iki defa geliyor?
Geliyorum.
Öyle mi geliyor?
Birinden yankı var.
110. Bot ya.
Kimin hoparlörü
Ama bende sıkıntı yok.
açık kulaklık dışında?
Öldü mü?
Ölmedi.
Öyle.
Aa başka bir yerden de sıkıyor. Şuradan da adam var.
Öldü. Aslanım helal olsun size.
Hadi. Hadi oğlar hadi.
48.
Kimin sesi çift geliyor Recep?
Dur, Ahmet abi karıştırma dur, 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 konsantre olsunlar.
Dur dur. Yok ben onlara demiyorum bir şey ya.
Öldü.
Gel bulutları al.
Hadi oğlum hadi.
Hadi 4 kişi kaldı aslanım size be.
Haydi be haydi oğlum.
Ben şuradan hemen loot alayım.
Alın alın ne varsa al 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 al.
Al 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 al.
Medkit. Ha şuymuş sen.
Tüm desteğimiz sizde.
Arkadaşlar.
Hadi hadi. Ya Allah bismillah.
Muhammed full ya.
Alırız ya.
Muhammed enerjiyi fullledi. Gazı da fullledi.
Evet. Biraz iyi oynuyorum sanki. Enerjim ya abi.
Dur dur Veysel dur yavaş bekle daha bekle. Tek başına gitme.
Ha.
Evet evet. Geleceğim şimdi.
Gel.
İşte bir huyu bıraktıramadık bu çocuğa ya.
Hakikaten yani.
Aa iki tane taksi geliyor.
Hemen koşuyor gidiyor. Benim kimi?
Aha iki taksi. Kaç.
Orada 2 kişi var.
Ben öldüm.
Selam Begonvil, hoş geldin.
Gelmedim abi. Oo, onlar 3 kişi.
İyi akşamlar. Onlar 4, 3 kişi.
Hatta 4 kişi.
Recep 3 kişinin arasında kalmışsın ha.
Biri gitti, biri gitti. Biri gitti ya. Oh be. Beni niye taşıyor bu aptal?
Seni alandan dışarı <laughs> çıkarıyor.
Ha, Recep sen neredesin? Ben de buglu gözüküyorum.
Öldüm.
Onun sesi.
Vur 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 vur.
Ufak biri var onun sesi.
Biri gitti.
Son takım, son takım.
Bunlar son kişiler mi?
Evet evet.
Evet.
3 kişi var.
Aa 3 kişi.
3 kişiler.
Oo 3 kişi ama. Bak o sıkıntı biraz.
3 mü 2 mi?
3 kişi.
2 galiba ya.
Üçler üçler.
3-3.
3 mü?
Biri nak, biri nak.
Amacımı yapabilsem mi sen?
Hadi Muhammed sakin.
Bak şimdi buraya bunu yaptım.
İyi akşamlar, iki defa geldi.
Adamlar oradan bakacak ama ben buradan bakacağım.
Geliyor.
Bak Muhammed.
İpne geliyor.
Evet.
Adamlar kötü ama sadece araya kalma. Aralarına girme.
Aslında bir bazuka olsa, bomba olsa oraya bir atsın var ya. Adamlar geliyor, geliyor, geliyor.
Evet evet, çok güzel. Nasıl kırıldı?
Kırıldı.
Aha yukarı.
Kırılmış.
Haydi alırsın onu, alırsın onu.
Evet evet, çok güzel.
Alırsın onu.
O gitti, o gitti.
Aldım ya.
Haydi.
Hı, tamam.
Evet.
Aslanım benim.
O God of Kratos çok kötü. Onu söyleyeyim.
Kratos karakteri mi?
Evet. Evet.
Haydi Muhammed, onu da aldın aslanım benim.
Gitti.
Aldım aldım.
Teke tek kaldım birisiyle.
Gitti gitti.
Bot lan bu. Nerede gidip kazmalıyım mı? Yok, risk almayacağım. Adam burada ya.
Nerede ya?
Bot. İşaretledim ben.
Arkada değil mi o?
Bin.
Alan bir daha küçüldü.
Burada. Olması gerekiyor.
Çok güzel.
Aldım.
Bence arkada da o. Ha oradaymış.
Bot
Arkadan bir yerden sıkıyor.
Bot değilmiş.
bot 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 bot.
Yapma.
Hayır, arkada değil, arkada değil. Bu bir.
Önde önde.
Burada mı sıkıştın?
Evet.
Dikkat et. Botu ölme.
Geberip gideceksin amına koyayım.
Kendi evinde sıkışıp kaldın lan.
Bir şey bas. Hayvan gibi ev yapıyorlar ya.
Şimdi bir şeye basmasın ya artık.
Nerede o?
Aşağıda.
Ben adamı görmüyorum.
Abi biraz sessiz olabilir misiniz?
Ben de gördüm.
Tamam.
Evet.
Yanlış anlamayın da.
Yok, ses duyacak.
Yok, sen sakin ol.
Aha. Orada.
Nerede?
Görmedin mi?
Hayır.
Orada içinde saklanıyor.
Evet. Gelmek zorunda bana. Çıkacak oradan.
Çıktı. Haydi.
Çok kötü, çok kötü. Aldım.
Geldi ya. Çok kötü lan.
7 7 7 bayağı yedi. Bayağı yedi. Bayağı yedi.
Öldü öldü.
Haydi.
Helal be.
Aslanım benim. Helal sana be.
Oley! Veysel ya, Veysel ya.
Alsın. Helal.
Helal sana Muhammed.
Veysel'im ya.
Hadi bir dansını yap. Hah.
Helal.
Oh, ha, ha şöyle.
Aslanım benim.